Evet arkadaşlar, 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti'nin siyasi, sosyal ve ekonomik durumu hakkında da sizlere bilgi vermeye çalışalım. 20. yüzyılın başlarında siyasi duruma bakacak olursak arkadaşlar, hatırlayın 1876 yılında biz 1. Meşrutiyeti ilan etmiştik. Sonra 93 Harbi bahane edilerek 1878'de kapatılmıştı meclis ve dolayısıyla Kanun Esası yürürlükten kaldırılmıştı. Ve 1908'e kadar arkadaşlar istibdat dönemi yaşanmıştı. 1908'de İttihat Terakki'nin de tabii ki baskısıyla arkadaşlar meşrutiyet ikinci kez ilan edilmişti arkadaşlar. Ancak bu dönemde eskiye dönme, yani mutlakiyeti yeniden getirmek amaçlı arkadaşlar bir isyan çıkmıştı. 31 Mart isyanı arkadaşlar. Bu 31 Mart isyanı İttihat Terakkiciler tarafından bastırılmıştı arkadaşlar ve dolayısıyla Kanuni Esası aslında padişahın bu isyanla bağlantısının olduğunu düşünmüştü İttihat Terakkiciler ve hareket ordusu gelmişti, isyan bastırılmıştı 1909 yılında ve Abdülhamit tahttan indirilmişti, padişah değiştirilmişti. 5. Mehmet Reşat yeni padişah yapılmıştı arkadaşlar. Ve işte bu hengamede tabii ki Kanuni Esası'nın bazı maddeleri de değiştirilmişti İttihat Terakkiciler tarafından arkadaşlar. Biz içeride bu sorunlar ile uğraşırken işte dışarıda toprak kayıpları yaşamıştık. Bulgaristan bağımsızlığını ilan etmişti. Avusturya Macaristan işte Bosna Hersek'i işgal etmişti arkadaşlar. Yunanistan Girit'i işgal etmişti. Yani içerideki otorite boşluğu da aslında dışarıda toprak kayıplarına zemin hazırlamıştı arkadaşlar. Ve hepinizin bildiği o 1. Balkan Savaşı sonucunda arkadaşlar, 2. Balkan Savaşı öncesinde Babıali baskını ile de arkadaşlar İttihatçılar yönetime tamamen el koymuştu. Hükümet konağını basmıştı arkadaşlar. Ve dolayısıyla yani 20. yüzyılın başlarındaki siyasi kahramanlar aslında kimlerdi Osmanlı Devleti adına? İttihat Terakkiciler diyebilirdik. Her şeye el koymuşlardı ve devletin bütün görev ve sorumluluklarını üstlenmişlerdi diyebiliriz arkadaşlar. İttihat Terakki Cemiyeti hakkında da hemen kısaca bilgi verelim arkadaşlar. 1889 yılında arkadaşlar Jön Türklerin aslında devamı niteliğinde kurulan bir cemiyettir arkadaşlar. Ve İtalya'nın tabii ki siyasi birliğini kazanmasında etkili olan arkadaşlar Carbonari Cemiyeti var bulunmakta ve bu cemiyetin aslında temel düşünceleriyle ortaya çıkmışlardır İttihat Terakki dediğimiz grup arkadaşlar. Hedefi ise amacı, nihai amacı arkadaşlar işte mutlakiyete dair mevcut rejimi yıkmak ve dolayısıyla demokrasiyi getirebilmekti aslında arkadaşlar. Ve tabii ki bunları yaparken de organize olması gerekiyordu İttihatçıların arkadaşlar. Ve kendi aralarında işbirliğini artırabilmek için Meşrebet ve Mizan gazetelerini çıkarmışlardır arkadaşlar. Ve bunları da tabii ki yurt dışına çıkarmakta ve dolayısıyla Avrupa'dan gelen bir posta gibi göstermekte arkadaşlar ve dolayısıyla içeride örgütlenmeye çalışmışlardır diyebiliriz. Sosyal duruma bakacak olursak da arkadaşlar gerçekten 20. yüzyılın başları Osmanlı Devleti için arkadaşlar zor bir dönemi kapsamakta ve zaten savaşları kaybetmişiz arkadaşlar. Kaybedilen yerlerden büyük Türk göçleri yaşanmış arkadaşlar. Bunların hepsi üst üste gelmiş. Devletin elinde avucunda yok. Gelen insanları istihdam etmek gerekiyor arkadaşlar. Artık kalan insanlarımız var. Kalanların yani kaybettiğimiz yerlerde azınlık haline dönüşen insanların haklarını korumamız gerekiyor bir taraftan. Gelen insanlara işte iş olanakları sağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Devletin hazinesinde, kasasında maddi gücü yok arkadaşlar ve dolayısıyla yani Osmanlı Devleti gerçekten birçok sorunla, sosyal sorunla baş edememiştir arkadaşlar 20. yüzyılın başlarında. Tabii ki bunlar olurken arkadaşlar olumlu gelişmelerde bulunmakta Osmanlı Devleti adında arkadaşlar. Çünkü sanayi inkılabı doğrultusunda yapılan bazı hamleler ile arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde şehirleşme başlamıştır. Ve dolayısıyla altyapı, su, tramvay, hava gazı gibi arkadaşlar hizmetlerin sağlanmaya başlandığını görmekteyiz. Ve şehirlerde hayatların kolaylaştığını görmekteyiz. Demir yolları 1860'lı yıllardan itibaren hizmet vermeye başlamıştı arkadaşlar. Bu da tabii ki Osmanlı Devleti'nde şehirler arasındaki arkadaşlar ulaşımı kolaylaştırmıştır. Ve yine posta teşkilatının kurulması, telgrafın yayılması arkadaşlar, telgrafın yaygınlaşması ve gazetelerin çıkarılması da arkadaşlar insanlar arasında etkileşimin, haberleşmenin ve kamuoyu oluşturulmasında etkili olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin ekonomik durumuna bakacak olursak da arkadaşlar, sanayi inkılabına hepimizin bildiği gibi Osmanlı Devleti ayak uyduramadı arkadaşlar. Uzun bir dönem Avrupa'ya örnek almadık ve dolayısıyla çok geç örnek almaya başladık ya arkadaşlar, ama maalesef o fark gittikçe açılmıştı. Ve Osmanlı Devleti'nde hem sanayi inkılabının etkisi hem daha öncesinde Avrupalı devletlere verilen kapitülasyonların etkisiyle Osmanlı Devleti'nde esnaf teşkilatı olarak bildiğimiz lonca teşkilatının çökmesinde etkili olduğunu söylemiştik zaten. Loncaların çökmesi üzerine yapılan anlaşmalarda işte ekonomik yeni imtiyazların verilmesi üzerine Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerin açık pazarı haline dönüşmüştü arkadaşlar. Hepinizin bildiği Kırım Savaşı yıllarında arkadaşlar Osmanlı Devleti Avrupa'dan ilk defa dış borç almıştı. İngiltere'den almıştı Kırım Savaşı'nda. Ve gittikçe diğer devletlerden de borç almaya başladık arkadaşlar. Ve Muharrem Kararnamesini yayınladık arkadaşlar, paramızın olmadığını ödeyemeyeceğimizi ve alacaklı devletlerin de arkadaşlar Duyunu Umumiye, yani haciz kurumu demiştik aslında. Duyunu Umumiye'yi kurdular arkadaşlar İstanbul'da ve Osmanlı Devleti'nin birçok gelirine el koymuşlardı. Ve artı bir de işte kaybedilen yerlerden gelen insanların istihdam edilmesi de aslında Osmanlı Devleti'nin için büyük bir ciddi ekonomik sorun yaratmıştı arkadaşlar. Diğer taraftan uzun süren savaşlarımız var. İşte cepheye giden erkeklerimiz var. Çalışması gereken, tarım sektöründe çalışması gereken arkadaşlar erkekler işte cepheye gitmekte ve dolayısıyla ciddi anlamda tarımsal üretimin düştüğünü görmekteyiz. Osmanlı Devleti bir tarım ülkesiydi. Evet arkadaşlar, sanayiye geçememiştik çünkü zamanında ve ama düşünün arkadaşlar, tarım ülkesi olmamıza rağmen arkadaşlar birçok işte gündelik hayatta karşımıza çıkacak arkadaşlar şeker, un gibi ürünleri bile arkadaşlar dışarıdan ithal etmeye başladık arkadaşlar ve dolayısıyla işte bunun temel sebebi uzun süren savaşlar, erkeklerin arkadaşlar cepheye gitmesi ve tarımsal üretimin düşmesi Osmanlı Devleti'ni gerçekten 20. yüzyılın başlarında, hatta 19. yüzyılın sonlarında ve 20. yüzyılın başlarında arkadaşlar ciddi ekonomik sorunlarla mücadele etmeye sevk etmiştir. Ve Osmanlı Devleti gerçekten ekonomik açıdan bayağı bir yıprandığını söyleyebiliriz arkadaşlar.